Rasyonel Yatırım YouTube kanalından herkese selamlar. S P K tarafından yayınlanması istenen zorunlu yasal uyarımız ekranda bulunmaktadır. Lütfen okuyunuz ve kurallara uyunuz dedikten sonra yayına başlayabiliriz.
Rasyonel Yatırım YouTube kanalından tekrar merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere neler vaat ediyoruz? Enerji hisseleri trend analizi birinci kısım otuz, yani yılın son videosu, tarihi de yazıyor zaten, dokuz numaralı videomuz. Daha önceden de yaptığımız kırk gün önce, yaklaşık kırk gün önce bir videomuz vardı. Kanalımıza ait ilk video, enerji hisselerine ait trend analizi yapmıştık. Onu da izlerseniz nereden nerelere gelmiş hisseler, ne şekilde bir ilerleme olmuş ya da gerileme olmuş, bunu net bir şekilde görürsünüz. Eğitim videolarımız var zaten. Oradaki eğitim oynatma listelerinden eğitimle ilgili e, trend analizi nasıl bakıyoruz anlamanız açısından, faydalı olması açısından da iyi olacak arkadaşlar. Biraz hızlı konuşuyor olabilirim. E, çünkü yetiştirmek için uğraşıyorum, çabalıyorum. Çok e, zaman durumumuz var arkadaşlar. Sizlere daha kaliteli içerikleri daha fazla şekilde yüklemek için elimden geleni yapıyorum. Ee, bir rahatsızlığımız vardı. Kusura bakmayın. Ondan dolayı video çekemedik. Hızlıca seri bir şekilde teknik trendlere bakacağız arkadaşlar. Tamam. Yani burada ekranda görmüş olduğunuz video hisse senetlerine ait teknik trendlere bakacağız. Şimdi hemen geçiyoruz. Sözü fazla uzatmıyoruz. Yani TradingView'imizi açalım. TradingView kullanıyorum ben, biliyorsunuz TradingView kullandığımı. Yani Akenerji'den başlayalım. Akenerji evet iki günlükte trend negatif, günlükte trend negatif. M A C D yukarı doğru dönmek üzere. Fibo seviyesinde bir nokta altı yüz on sekiz direncine takılmış durumda. Buralarda biraz daha oyalanıp M A C D'nin yukarı doğru hareketiyle beraber yukarılara doğru gidebilecektir arkadaşlar. Şöyle biraz incelttiğimde yani buradan rahat bir şekilde Fibo seviyesinde burada iki numaralı Fibo kaybolmuş. Yani yukarı doğru gidecektir. Aksen'e bakalım. Aksen bir BIST otuz hissesi biliyorsunuz. Trend şu anda günlükte pozitif. Şu hareketten dolayı pozitife dönmüş durumda. iki günlükte trend pozitif mi ona bakalım. Evet, iki günlükte trend negatif. üç günlükte trend pozitif mi ona bakalım. Evet, üç günlükte trend zaten pozitif. Para aslında üç günlük trendlerde daha çok karşımıza çıkıyor para kazanma olayı. Buralardan alan biri için görüyor musunuz? altı katı kar dört yüz kırk altı günde ve artı temettü ve artı temettü de var burada, görüyorsunuz. Çok güzel kazanç söz konusu. Aksen'e dolar bazlı baktığımızda da üç günlükte trend pozitif. Buradan Aksu'ya geçiyoruz. Aksu'da trend pozitif arkadaşlar. Şuralardan yavaş bir dönüş söz konusu üç günlükte. Aksu Enerji'de şuralardan güzel bir sinyal vermiş. Buralardan dönerse elli beş liralara kadar, elli altı liralara kadar bir direnç söz konusu olmayacağını düşünüyoruz şahsen. Alfa Solar yeni enerji halka arz olmuş bir e, hisse senedi ve şu anda günlükte trend negatif. Biraz e, aşağı yukarı düzeltmelerini yapacaktır diye düşünüyoruz. Durumu da bu şekilde arkadaşlar. sekiz saatlikte bakarsak. E, yeni arz olduğu için çok net bariz bir şekilde M A C D indikatörü çıkmıyor ama dört saatlikte falan bakarsak böyle buralardan daha net görürsünüz.
En tepelerden artık yavaş yavaş düzeltmesini yapacaktır bu da. Anele'ye geçersek, Anele'de günlük dört saatlikte trend bu şekilde. dört saatlikte değil de biz günlükte bakacağız. Çünkü eski bir, eski bir hisse. Görmüş olduğunuz gibi küçük bir düzeltme yapmış böyle. Takipçileri için şöyle bakarsak yüzde on yedi. Minik bir düzeltme diyebiliriz. Düzeltme bile değil aslında. Biz düzeltmeleri yüzde yirmi ile yüzde otuz beş arası, yüzde otuz arası e, öngörürüz. Buradan Doğu Aras Enerji'ye bakalım. Doğu Aras Enerji çok güzel bir günlükte trend yakalamış. Trend ne zaman başlamış? Şurada başlamış Temmuz ayında. Yani Temmuz ayında bunu alan biri için yüzde yüz elli sekiz ana paradan hariç bir kar. Yani iki buçuk katına bir katlama söz konusu arkadaşlar. yüzde yüz altmış beş günde. M A C D de yaklaşık buradan böyle bir dönüş sinyali vermek üzere. Fibo'muzu da en tepeden en aşağıya doğru çektik. Düzeltme yaptığını düşünüyoruz. Peki bu düzeltmeyi yüzde kaçlık bir düzeltme yapmış? yüzde yirmi beş. Güzel bir düzeltme. Ee, buna da bir takip butonumuzu şöyle turuncu böyle turkuaz rengimizi koyduk takip amaçlı. Güzel bir hisse arkadaşlar. Bakacağız. Peki finansallarına bakalım. Doğu Aras'ın finansalları nasılmış? Yani karlılığı düşmüş üç aylıklarda maalesef. Yıllık bazda bakarsak zaten yeni arz olmuş bir şirket, pek görünmüyor. Yani borç bölü aktif oranı, borç bölü aktif oranı da çıkmış maalesef. Yani üç aylıklarda ama yine de yeni yatırımları olursa yukarıya doğru gidebilir. Buradan AYDEM'e bakalım. AYDEM günlükte trend pozitif. Küçük bir düzeltme yapmış mı? Düzeltme sayabilir miyiz? Evet. yüzde on çok sağlam böyle AKSEN gibi yapmış bu da. Çok minik minik böyle. Sanki BIST otuz hissesi gibi. Günlükte trend negatif değil, pozitif. Gördüğünüz gibi yeşil büyük bakarsak. İki günlükte trend pozitif. Yani dev gibi bir trend. Buradan AYDEM'e dolar bazlı bakarsak, dolar bazlı gidiyor zaten. on altı günlük bakarsak burada bir çanak yapmış. Yani bu çanağın anlamı neydi? Ben size böyle anlatmıştım. Birazdan Galatawind'de de göreceksiniz zaten anlatırken. Şuradan bir çanak çizelim sizin için. Şöyle bir çanak yapalım. Şöyle bilen biliyor ama ben uygulamalı anlatacağım ya. Yani görün yani, bilmeyen de bilsin. Bakın gördünüz mü? Şurada bir çanak var dolar bazlı. Yani bu dolar bazlı çanağımız buradan böyle alırsak ne kadar daha gider? Şuradan klonlamamızı yapalım. Çok rahat şöyle gider. Yani bir buçuk iki dolar, yani bir doksan sekiz iki dolar gibi düşünebilirsiniz. iki buçuk dolarları da görebilir bu. AYDEM Enerji. Buradan A N'e geçelim. on altı günlükte A N Enerji zaten pozitif. Görüyorsunuz. Buradan günlükte bakalım. Günlükte şöyle bir üçgen formasyonu var. Yani Fibo elli üçe kadar gidebilir. Yani bir nokta altı yüz on sekiz elli üç T L seviyesine kadar gidebilir. E, M A C D de yavaş yavaş dönmek üzere. A N'e de şöyle bir e, turkuaz renk takibimizi atalım. Buralardan dönüşler var. A N Enerji e, dolar bazlı da yani Fibo seviyesine takılmış sıfır nokta yedi yüz seksen altı direncine. Yani e, Dolar bazlı da bir düzeltme yapıyor. Yani ne kadar bir düzeltme yapmış? Şu şekilde yüzde yirmi gibi. Evet, enerji sektörünün genelinde bir düzeltme var arkadaşlar. Biyoenerji, evet, günlükte trend burada sat vermiş ama yavaş yavaş düzeltiyor gibi. Şuradaki Fibo seviyesinde bir e, dirençle karşılaşmış. Buralarda biraz oyalanacak. Cante'ye bakalım. Evet, CANTE çok güzel bir yerde. Yani öyle ki yüz yetmiş dokuz liralardan düzeltmesini yapmış. O yüzde otuz üçlük bir düzeltme. Bakın görüyor musunuz trendleri günlükte? iki günlükte bakalım. iki günlükte daha belirgin. Hatta üç günlükte daha daha da belirgin. üç günlük trend kovalayan bir adam bu hisseyi Aralık iki bin yirmi birde almış olursa, buradan şuraya kadar getirirse dokuz katı kazanç bir yılda yaklaşık. Ana paradan hariç. Ana parayla beraber tam on katı. Para böyle katlanır arkadaşlar. Yani parayı kazanmaktan bahsetmiyoruz. Parayı katlamaktan bahsediyoruz. Yani ikisinin arasındaki ayrımı lütfen yapın arkadaşlar. Burada M A C D artık yavaş yavaş düzelttim ben diyor. Yukarı doğru sarabilir. yüz yirmi dokuzlardan üç yüz yetmiş liraya kadar gidebilir. İlk direnci şuralar olacaktır ciddi anlamda. Ee, yani buralardan artık geri dönüş sinyalini vermiş. Bunun bir finansallarına bakalım. Finansalları üç aylıkta giderek kar marjını, karlılığını da arttırmış. Çan iki Termik Santrali. Ya anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz diyordu yani bir tane bir abimiz. Aa, harbiden de öyle yani. Borç bölü aktif oranı da böyle düşmüş. En son Tukaş'a yedi liralardan, sekiz liralardan, sekiz doksanlardan, dokuz liralardan bölünme öncesi ben Twitter'da yazmıştım. Aynen böyle de bir tane paylaşmıştım. Takipçi sayımız maalesef çok yok. Yani oradan takip eden arkadaşlar çok dua aldım ben bu işten. Onu da belirteyim. Yani müthiş derecede kazanan arkadaşlarımız da çıktı. E inşallah yani şu temel analize göre bakarsak, buradan da tekniğe göre bakarsak yine böyle bir dua alırız inşallah. Yani yatırım tavsiyesi de vermiyorum bu arada. Ama burada gören görüyordur. Yani hani teknik yorumu yapan artık harekete geçer ya da geçmez. Yani sizlere bağlı. Yatırım tavsiyesi değil. Konseye bakalım. Konseyde de aynı şekilde benzer bir durum var. E, günlükte trend negatif, düzeltme yapmış gibi Fibo direncine çarpmış, kafasına vurmuş, balyozu yemiş, aşağıya doğru bir çivileme hareketi yapmış. Dönüş derdinde yeni yılda artık bir dönüş bekliyoruz. otuz dört liralarda güzel. Emkel'e bakalım. EMKEL e, trend pozitif. Zaten bu Emkel'in elektrik ekipmanları yapıyor. Sektör gittiği için yani EMKEL de gidiyor. Görmüş olduğunuz gibi sekiz günlükte trend pozitif. Günlükte zaten pozitif. Yani düzeltmeler yapa yapa gidiyor bu şekilde. Şuralarda beş doksan ikide bir direnç var. Oralarda biraz zorlanabilir. Enerjisa'ya bakalım. Enerjisa evet Sabancı Holding'e ait bir hisse ve müthiş gerçekten, yani trend çok iyi tutmuş arkadaşlar. Enerjisa'da buralardan alan biri için, şuralardan alan biri için şu anda yüzde yüz altmış beş kazanç söz konusu yüz altmış üç günde gayet güzel bir kazanç.
Yani Fibo'yu da aşmış gitmiş, bir küçük küçük düzeltme yapıp fırsat da vermemiş. Gidiyor yani, küçük küçük gidiyor. Esen'e bakalım. Esenboğa Enerji. Evet, biz bunun üçüncü çeyrek finansallarını hesaplamışız temettü kapitalizasyon yöntemine göre. O zamanlarda da paylaşmıştık Twitter'dan. Hatırlayanlar var mı bilmiyorum. Artık bayağı bir, bir, bir sene geçti. Yani bir seneden sonra anca değerini bulmuş. Görüyor musunuz? seksen sekiz lira. O da geçen sene göre. Şimdi daha daha da fazla bu. Şurada bir üçgen formasyonu yapmışız. Görüyor musunuz? Görüyor musunuz arkadaşlar? Bu üçgen formasyondan sonra patlamasını gerçekleştirmiş. Teknik analiz bir bilimdir. E, temel analizle beraber hareket ettiğinde çok güzel sonuçlar elde edersiniz. İki günlükte de trend pozitif. Bu direnci kırdığında yüz on üçlere doğru yürüyebilir arkadaşlar. Buradan GESAN'a geçelim. GESAN yani anlatmaya gerek yok. Europower'ı halka arz yapacak. on bir katından daha fazla ana paradan hariç kazanmış. Yani on iki katı kazandırmış. Ana paradan hariç. Ana parayla beraber yani on iki on üç katı oluyor neredeyse. Şu anda iki günlükte trend pozitif. Günlükte trend negatif olmuş olabilir. Üzülmenize gerek yok. Spekülatif hareketler maalesef oluyor. Yani üç yüz milyonluk kap haberi attı GESAN. Maalesef ve ne yazık ki üç yüz milyonluk kap haberinin mumdaki etkisi şu. Yani yüzde iki buçuk. Yani üç yüz milyona insanlar şirket kuruyor arkadaşlar. Bu adamlar üç yüz milyonluk iş alıyor ve yani yaptığı mum bu yani. Yani yüzde iki nokta yirmi beş. Sayılara dayalı konuşuyorum. Yani spekülatif hareketler olacaktır. Ama uzun vade bekleyenler mutlaka kazanır. Görmüş olduğunuz gibi Europower'ın e, halka arzı sonrası kasaya para girişi ve yatırımları sonucunda da yani Fibo'nun beş yüz kırklara doğru gidebileceğine inanıyoruz arkadaşlar. Yani e, yatırım tavsiyesi değildir. Analitik yorumumuzdur. Finansallarına bakarım. Evet, borçluluğu artıyor şirketin. üç aylıkta. Yıllıkta karı da artıyor. Kar marjı rekabetten biraz düşmüş. Evet, yıllıkta bakarsak borç bölü aktif oranı da giderek düşüyor. Yani Europower'ın halka arzı sonucu biraz daha düşecektir bu. Naten Esenboğa'yı arz ettikten sonra Natel'in durumu ne olduysa bunda da aynı şeyler olacak gibi düşünüyorum. Yani yatırım tavsiyesi vermiyorum. Artık gerisini siz yorumlayın. GESAN'a dolar bazlı bakarsak trend iki günlükte pozitif, günlükte negatif. Evet, görüyorsunuz. üç günlükte zaten pozitif. Anlatmaya gerek yok. Dolar bazlı da bir kazanma söz konusu arkadaşlar. Buradan Galatawind'e geçtik. Aydın Doğan iştiraki, Doğan Grup şirketi. Yani yüzde üçünü kurumsal yatırımcılara sattı. Bu artık yani yüz kırk üç yüz kırk dört milyon değildir. yüz kırk yedi gibi olması lazım bunun. E, halka açık Piyasaya arz edilmiş ha-, ha-, halka açık hisse adeti bu şekilde olmalı. Yine bakarız. De-, değilse de düzeltiriz. Önemli değil. Yani gü-, üç günlükte trend pozitif. Günlükte trend zaten böyle hani M A C D tam şurada kesmek üzere yukarı doğru saracaktır. Sararsa otuz üç liralara kadar önemli bir direnç olacağını düşünmüyorum. Ne kadar bir düzeltme yapmış bakalım. Evet, net bir düzeltme olmuş yüzde yirmi dörtlük. Yukarı doğru artık sarabilir. Zaten en iyi çeyrek üçüncü ve dördüncü çeyrekte ve birinci çeyrekte en iyi bilançosunu açıklıyor genelde Galatawind. BIST yüz hissesi ve aynı zamanda sürdürülebilirlik endeksinde de yerini almış bir hisse. Bunu da bilmenizi isterim. Son olarak HUNER Enerji'ye geldik. Diğerini, diğer videolar, diğer hisseleri ikinci videoda analiz edeceğiz. HUNER Enerji de günlükte evet görmüş olduğunuz gibi bir düzeltme içerisinde M A C D dönmek üzere. Ne kadarlık bir düzeltme yapmış? En tepeden en dibe bakarsak evet net bir düzeltme de bunda var. yüzde otuz beşlik. yirmi liralara kadar buradan eğer yukarı doğru sararsa on iki direncini kalıcı olarak geçerse trend pozitif olursa yirmi liralarda bir e, dirençle söz konu dirençle karşılaşabilir. Şu andaki durum bu arkadaşlar. E, videolarımızı izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Kanala abone olmanızı ve bildirimleri açmanızı kendinize tavsiye olarak ve bakış açısı olarak e, tavsiye ediyoruz. Arkadaşlarınızla da paylaşırsanız kanalımızın büyümesi açısından çok iyi olur. Çok teşekkür ediyoruz. İyi yıllar diliyoruz. Bol kazanç diliyoruz arkadaşlar.